Ee, arkadaşlar bugünkü dersimizin konusu molekül polarlığı. Molekül polarlığı kimyada sıkıntılı bir konudur. Ee, ben size öyle pratik bilgiler öğreteceğim ki bir molekülün polar mı yoksa apolar mı olduğunu kolayca anlayabileceksiniz. Bunları maddeler halinde size ifade edeceğim. İlk maddemizde hidrojen H iki, oksijen molekülü, azot molekülü gibi aynı cins atomdan oluşan diatomik moleküller her zaman apolar kabul edilir. Her zaman apolar kabul edilir. İkinci maddemiz bileşiklerle ilgili bileşik polar mı yoksa apolar mı? Nasıl anlayacağız? Bununla ilgili e, merkez atomu esas almamız gerekiyor. Merkez atom sayısı az olan ve merkezde olan atomdur. Eğer ki merkez atomun üzerinde burada gördüğünüz gibi ortaklaşmamış elektron varsa polar molekül olarak kabul edilir. Eğer ki merkez atomun üzerinde ortaklaşmamış elektron yoksa molekülümüz apolar kabul edilir. Bakın molekül içindeki bağ, borla flor arasındaki şu bağ aslında polar kovalent. Polar kovalent, ancak molekülü bir bütün olarak düşündüğümüz zaman apolar kabul ediyoruz. Demek ki molekül içi bağın polar ya da apolar olması tam olarak molekülün polarlığında net bir bilgi bize vermemektedir. Neye bakmamız gerekiyormuş? Merkez atoma bakmak gerekiyormuş. Merkez atomda nokta yoksa, elektron yoksa apolar, varsa polar moleküldür. Üçüncü maddeye geçiyorum. Üçüncü madde de arkadaşlar özellikle e, benim e, kullandığım bir e, anlatım yöntemidir. Bunu başka hiçbir yerde e, göremezsiniz. Pratik bir bilgidir ve bir molekülün polar mı yoksa apolar mı olmasında size oldukça kolaylık sağlayacaktır. yüz elli altı numarasını hepimiz biliyoruz. Jandarmanın telefon numarası. Buradan aklımızda kolaylıkla kalabilir. Ee, ama burada kastettiğimiz yüz elli altı aslında bir demek bir A grubu, beş demek beş A grubu, altı demek de altı A grubu anlamına geliyor. Eğer ki merkez atomu bu gruplardan birisinde bulunuyorsa molekül polar, değilse apolar kabul edeceğiz. Örneğin H iki O molekülüne bakalım. H iki O molekülünde oksijen altı A grubunda bulunuyor. O zaman yüz elli altı kuralına uyduğu için polar molekül diyebiliriz.
Amonyak molekülünde merkez atom azottur. Azot beş A grubundadır. beş A grubunda olduğu için yine molekülümüz polar. Karbon merkez atomdur. dört A grubundadır. Bu yüzden molekülümüz apolar kabul edilir. Çünkü yüz elli altının içinde yok. dört, iki A, üç A, dört A grubundan birisinde yer alıyor. Bu yüzden apolar kabul ederiz. Eğer ki e, atom sayıları eşitse başlangıçtakinin grubuna bakın. Yani solda yazılana bakın. bir A grubunda, bu yüzden molekülü polar olarak kabul ediyorum. yüz elli altı uyduğu için. Karbondioksit molekülünde karbon dört A grubundadır. E, dört A grubu yüz elli altının içinde olmadığından dolayı apolar moleküldür. Berilyum hidrürde berilyum iki A grubundadır. yüz elli altıda olmadığı için apolar molekül kabul ederiz. Fosfor triflorür molekülünde fosfor beş A grubundadır. Molekülümüz polar kabul edilir. İkinci bir pratik e, düzeltiyorum. Dördüncü maddeye geçiyorum. Dördüncü maddemizde sadece karbon ve hidrojenden oluşan organik bileşikler ki bunlara hidrokarbon diyoruz e, kimyada. Böyle moleküller her zaman apolar kabul ederiz. Mesela karbon hidrojenden oluşan metan molekülü, C iki H altı etan molekülü, C altı H altı benzen molekülü apolar kabul edilir. Beşinci maddeye geçti. Karbon ve hidrojen elementleri dışında üçüncü değişik bir element daha içeren moleküller polar kabul edilir. Mesela C H üç B R, karbon ve hidrojen elementleri dışında bir de brom elementini görmektesiniz. Bu yüzden molekülümüz polar kabul edilir. C iki H beş O H etil alkol olarak bilinen bu molekülümüzde karbon, hidrojen dışında oksijen yabancı elementi var. Bu yüzden molekülümüz yine polar kabul edilir. X Y dört tipi her molekül apolar kabul edilir. Burada gruba bakmaya gerek yok. C H dört metan, karbon tetraklorür, silisyum tetraflorür gibi moleküller apolar kabul edilir. Son maddemiz X Y tipi kovalent bileşiklerin tamamı polardır. Yani mesela karbon monoksit, azot monoksit, H C L, burada grupların hiçbir önemi yoktur. X Y tipi kovalent molekül gördüğünüz zaman molekül her zaman polar olarak kabul edilecektir. Bu bilgileri arkadaşlar özellikle zayıf etkileşimlerde moleküller arası bağ, dipol-dipol bağı mı, London bağı mı, yoksa hidrojen bağı mı gibi e, bağ tespitinde kullanacağız. E, bundan sonraki videomuzda e, zayıf etkileşimleri size anlatacağım ve bu bilgileri orada e, kullanacağız. E, önümüzdeki derste görüşmek üzere.